Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosundan yeni bir video. Merhaba.
Merhaba. Ben <laughs> abisiyim.
<laughs> Şimdi ilk önce komut Evet.
Bugün beraber video çekeceğiz inşallah.
Şimdi komut bloğu almayı gösteriyorum. Allah, yanlış yaptım. Komut bloğu almayı gösteriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Buraya give yazıyoruz. Neydi şu yuvarlak A koyup S yapıp Command block yazıyoruz. Command Blocks. SS alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir alayım şimdi. Aldım şimdi. Şimdi ilk önce ellerimizi havaya kaldırmaya gösteriyorum arkadaşlar. Hemen gösterelim. Player animasyon. Ondan sonra dur, ismim neydi hemen bakayım arkadaşlar bir. Ben Zuri'me <laughs> Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi buraya A koyuyoruz. Ve buraya 1000 yazıyoruz. Ne oluyor lan? İçime niye giriyor? Bana içimden çıkar mısın? Lan elini sen havaya kaldırdın mı?
Kaldırdım mı?
Bir dakika.
Arkadaşlar şimdiden görmüş olsun. Borolo gibi el kaldırabiliyoruz arkadaşlar.
Bir dakika. <laughs> Şimdi bir dakika. Şimdi birazdan göstereceğim ikiniz de. Şimdi videoyu alayım kendime. Ki arkadaşlarımız da görsün. Şimdi videoyu hemen alalım. Video. Şimdi arkadaşlarım elim böyle. Bir anda elim böyle kalkıyor. Şimdi bunu el indirmesini de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi el indirmeye gösteriyorum.
Arkadaşlar zaten el indirme neredeyse aynısı, çok kolay.
Evet şimdi.
Yani el kaldırma yapan el indirmeyi hayal yapar.
Evet arkadaşlar.
Bu arada komutlarımızın hepsi çalışıyor.
Evet.
Güncel sürümde de 1.17'de bile çalışıyor yani 1.16, 1.16, 20. Hepsinde çalışıyor arkadaşlar. Yani komutlarımız günceldir.
Evet. Evet. Ha sen niye twerk at?
Wait wait wait.
Neyse hemen.
Şimdi yazıyoruz. Buraya aynı şekilde A yazıp buraya ama 0 yazıyoruz. Ona boşluk koyup yazıyoruz. A.
And A 0. Zaten arkadaşlar komut aynı.
Aynı.
Sadece sonu 999 yerine ya da 1000 yazarsınız yani.
Evet. Oluyor.
Duruma göre. 0 yazacaksınız oraya. İndirmek için de 0 yazıyorsunuz.
Şimdi.
Kardeşim kendisine göstersin. Zaten aynı komut bloğundan yapsanız da olur ama sizin karışmanız karışmasın diye biz farklı komut bloğundan yapıyoruz.
Allah dur. Şimdi elim indi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi buraya da uçurma komut şimşek çarptırma komutunu yapalım şimdi buraya bir.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra yapacaklarımız.
Ben de yapayım.
Ben tabii benimkinden biraz uzak yapar mısın?
Yaparım.
Şimdi Summon Light Bolt.
Ama biraz bekle ki şeyini alsınlar.
Evet zaten öyle yapacağım. Buraya keseyim. Arkadaşlar SS alıp yapabilirsiniz ya da bir not defteriniz varsa oraya da yazabilirsiniz. Yazdıysanız hemen yapalım. Dur. Sonuçta önündekileri kırabiliriz artık. Şimdi arkadaşlar bir tane bundan alıyoruz. Bir tane de bundan alıyoruz. Sadece bu kadar şimdi yapacağımız için. Böyle. Böyle.
Onu yapmana gerek yok.
Yok ya ben bir şey yapacağım sadece.
Ha, hepsini mi bağlayacaksın?
Hı.
Ama hepsini bağlamana gerek yok. Hepsini aynı anda da yapabilirsin zaten.
Ha, dur yanlış yaptım. Neden olmuyor lan? Dur.
Ben şimşeğimi çarptırdım gördüğünüz gibi.
Dur bir dakika ben yapacağım şimdi. Dur şunu şöyle alayım. Lan yapma oğlum. Şimdi böyle yaptık. Allah, dur yanlış yaptık yine. Neyse. Tamam, bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Ondan sonra bunda
Ben inekle bir şey yapacağım da.
ne yapacağım?
Bum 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 bum.
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz zaten. Biz çocukları sevmez yani.
Lan bunu neyse. Bunu böyle yapıyoruz. Ondan sonra bunu böyle yapıyoruz. Yok bunu böyle değil. Bunu böyle yanlış yaptım şimdi ne? Lan niye koymuyor?
Şimdi aslında olması lazım. Ama öyle olmadı da neyse. Onun yerine şöyle bir taktik daha var arkadaşlar. Onu yapmak istiyorum ben. Şimdi hemen yapalım. Aynı şekilde sadece bir tane şey farklı. Hemen göstereyim. Nerede? Mesela sık sıkar bence. Nerede? Hadi bir çıkmadı. Nerede? Heh, burada. Redstone meselesimiz. Burada 1, 2. Şöyle şöyle.
Senin zaten yapmak istediğini ben bir saniyede yapacağım. Şuna bak. Dur lan, niye olmadı?
İşte ben de daha demin aynısı oldu da. Ya yapma oğlum, kaçma kaçma. Yapma. Oğlum sen yapıyorsun oğlum, yapma bir ya. Dur, nasıl yapıyorduk? Tam hatırlamıyorum.
Ama onu bak komut bloğu ile yapılan kısmını da göster bence. Yani öyle daha kolay çünkü.
Sen dur. Ben dur şunu yapayım bence. Bu biraz nasıl?
Yani benimki gibi yapsana. Bak böyle yap. Mor komut bloğu ile.
Ama ben onun farklısını yapacağım bir.
Onu göster de yine de.
Tamam, onu da göstereyim.
Yani belki.
Her zaman herkes yapacağım zaten. Dur lan. Ben de şunu bir yapsana. Ben unutmuşum galiba.
Bir dakika, ben malzemelerimi alayım.
Hemen yapsana bir. Dur ben bir daha deneyeyim. Bir daha, bir daha. Eğer olursa bir dakika. Kırmadan mantarı bir deneyeyim belki olursa. Direkt. Yok yok, şimdi yapma. Galiba oldu, bir dakika. Sen bunu sadece hızlı şey yap. Olmuyor mu?
Ne oldu bakalım.
Galiba yanlış yaptım. Sen bir yap şunu, ben yanlış yaptım yine. Ama olsun. Aynı komutları galiba.
Bunu komut bloğuyla yapsam daha iyi olur abi.
Yok. Yok. Aynı komutları galiba sen de yazmışsın. Sen niye mor şey yaptın?
Ne? Mor şeyle çünkü aynısı.
Sen niye?
Yani sürekli yaptığı için ben öyle yapmak istedim.
Ha, tamam. Onu bir yapsan çok memnun olurum da. Ben şu an video şeyimde olduğum için yapamadım. Ne yapayım ben yapsam.
Ben de arka plandayım ama.
<laughs> Hadi ya.
Bir dakika.
Ah, koy.
Olması gerek. Oradan koyamaz.
Neden? Lan ya.
Neden olmadı?
Ya.
Lan niye kırdın ikisini de?
Lan sen kırdın bunu. <laughs> Ya. Ya oraya şey koymadın yani.
Olmasın.
Affedersin. Lan yapsana.
Abim sen bunu direkt mor komple yap benimki gibi.
Yok bir dakika hemen ben yapayım. Nasıl olmuyor?
Olmaz öyle. İki kere yapman gerekiyor.
İki kere mi? Tamam.
İki kere hızlıca. Sal şunu.
Dur bir.
Bırak bana.
Al yap bakalım. Hadi. Oldu mu?
Oldu.
Tamam ondan sonra şimdi bir dakika. Oh, şöyle şu video şeyinden çıkayım bir ilk önce. Ondan sonra göstereyim. Lan yine aynı şey. Neyse olsun.
Video kaç dakika oldu?
Ya gerek yok. Daha bir dakika 10 dakika olmuş.
10 dakika mı olmuş?
Ha, birazdan bitiririz videoyu.
Ama çok az konusu verdik.
Olsun.
İşte ikinci videoya bağlarız artık. İki video çekelim.
Yaparsak.
Yani.
Şimdi
Ayrı ayrı videolar atacağız arkadaşlar. Video süresi çünkü 12 dakikayı 15 dakikayı aşamadığımız için.
elimizi ilk önce elimizi böyle kaldırıyor. Bu da elimizi kaldırıp indiriyor. Ama biraz hızlı oldu.
Seninki çok hızlı olmuş.
Şimdi gözüküyor. Oha oyun.
Şimşeği geriye çekelim.
Madem şimşek şeyini kırar mısın? <laughs> Çok kötü oldu. Kendi şeyini de yapmış. Ben de. <laughs> Biraz sanki şiddetli olmuş da bu çok hızlı olunca hala elime baksana da elime. Ay seninki. <laughs> Lan seninki daha çok hızlı. Benimki daha iyi mi seninki? Galiba evet. Lan ne?
Gel lan buraya hadi.
Lan ne oluyor?
La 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 la. Acaba bu zarar verir mi böyle çok hızlı olduğu için?
Bilmiyorum ki.
Ulan sen hayırdır, sen bir eli hareketini yapar ha.
Şimdi
Gel lan buraya.
şuraya
Bence o şimşeği şeyli yapmayalım. Teker teker yapsak daha iyi olur.
<laughs> ne yapayım? Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Sana ne abi? Oo, kendimi de yakıyorum. Gel lan buraya. Tamam mı? Dur yazdım şey. Allah ben gittim. Dur. <laughs> Dur lan bu niye çok hızlı? Hemen yapalım arkadaşlar. Bence videomuz artık burada bitsin. Artık burada videomuz bitsin.
Bir dakika sana göstereceğim şeyden sonra.
Dakikamız yetmiyor.
Bitsin.
Ne oldu ya? Gel lan buraya şimdi sana. Oh lan ne oluyor?
Oğlum sen şimdi nane yedin lan. Benim el hareketimden kurtulamazsın.
Görüşürüz arkadaşlar.